Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün video çekiyoruz. Babam da var yanımda.
Ne oynuyoruz?
Tombala.
Tombala. Tombala oynuyoruz. Evet Ata Başkan. Hadi bakalım.
Şunu.
Seçiyoruz. Tamam.
Ya seni aynısı geldi baba.
Karşıma geçseydin istersen. Yok, iyiymiş orası. Tamam.
Evet.
Evet.
Onu seçtim.
Ne çıktı bakalım ben.
O T T O T O T D D B B Ü B Ot oto B B Ü B büs obu, otobüs.
Evet, bende var.
Bak otobüs.
Evet. Bende var. Zile basıyorum. Evet. Bakalım kim yenecek? Çok eğlenceli. Çok heyecanlı. Evet.
Ben bir bakayım. B B O bo lon bolon
Balon bende var. Hayır, balon değilmiş o.
bo ulun bo u, uluk boluk.
Güzel oku.
Bak. B B O bo B B A ba balık. Bende var. Bak hangisi lan? Baş.
Balık mı?
Evet.
Balık, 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 balık bende yok.
Bende var.
Hadi bakayım. Evet, balık bende var mı?
Balık.
Evet.
Ben iki tane alayım.
Hayır, bir tane.
Ne? Ben sende vardır kesin.
Söyle bakalım.
Biliyorum ben.
Ne?
Bakayım sana. Bende yok. O kok.
Hı?
Dur. K, k, e, kök. Kök bende yok.
Kök bende var.
Hani lan? Ben biliyordum zaten.
Ya iki tane oldu benim.
Ya ben de bir.
Evet. Sen seçiyorsun. Ben bir hile yapmıyorum.
Bende var. Mustafa Kemal Atatürk. <laughs>
Evet. Bravo.
Gözlüğe bas.
Bu zili de yapmak lazım yani. Neden öyle oldu ki? O çalışıyordu.
Bakalım.
Bu, bu, a, ba, li, balin, balina. Dur. B, b, a, ba, li, balina, balina.
Evet. Balina bende var.
Hani?
İşte. <laughs> Haydi.
Ben neden? Ya ben ikiyim. Sen kaçsın?
Üç. Evet.
Ben iki.
Hadi.
Sana geliyorum. Bu, bu, o, ay, bu, a, balon, ay, bo, bu, o, bo, balon.
Bende var. Balon evet.
Allah. Ya arkadaşlar babam yeniyor ya.
Evet.
Okuyorum ama bu yeniyor. Keşke onu seçseydim. Bende var. Kesin. On, üylük, onluk.
Güzel oku.
Bak bende var.
Harfe dikkatli bak.
On, önlük.
Evet. Önlük. Aferin. Tebrik ederim.
Ben de içeyim.
Evet. Ben dördüm onu.
<laughs>
Hadi. Seç bakalım. Seç çabuk ol.
Bak. Sen de var. Biliyorum ben.
Hadi bakalım.
B, B, E, B, B, bük. B, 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 S, D, D, Ü, D, düdük.
Yanlış okuyorsun.
Al.
Düdük. Düdük bende var. Evet.
Evet ya biliyordum.
Basmıyor. Zili de çalışmıyor ya. Bakalım ne çıktı.
Bende var. Ay yokmuş.
Bilmiyorum, oku bakalım.
Or, or, o, ör, ör, ı, ör, b, d, ör, dördü, ör, ay, ör, ördek, ördek.
Güzel bak, dikkatli bak harflere. Evet, bende var.
Hani ördek?
İşte.
Ya babam kazanıyor.
Evet, hadi. Hadi bakmadan.
<laughs> İki tane seç.
Bir tane.
Dur şu, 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 şu.
Hayır, bir tane, bir tane. Evet.
O, so, b, b, a, ba, so, ba, soba. Bende yok.
Nasıl yok? Bir bak bakalım kağıdına. Soba var mı yok mu?
Var. Soba.
Evet, sende varmış.
Dört oldu.
Evet.
Sen kaçsın?
Hadi bakalım.
Sen, sen çok zor. Var bende.
Ne?
Sa, sa, at, salat.
Güzel oku.
A, sa, sa, a, at, sa, salat.
Saat.
Saat. Bak, bak durdu.
Kimde var? Saat.
Ben de.
Evet. Aman Allah'ım, ata bana yetişiyor. Bakalım bir kim tombala yapacak. Bence ben kazanacağım.
Bende var. Bak.
Neymiş?
K, O, koy.
Güzel oku.
K, O, ko,
Güzel oku. Harflere dikkatli bak. Heh.
Ö, köy.
Evet. Aferin.
Köy bende var. Altı, yedi. Bir,
Hadi bakalım bir birinci çinko geç.
beş, altı, altı. Bugün.
Hayır. Seçtin.
Ablamı.
Ama seçtin.
<laughs>
<laughs>
Ka, kar, kar, atal, kar, kartal.
Bende var.
A.
Ha ha haydi.
Sen kaçsın? Arkadaşlar, şimdi de bunu seçeceğiz.
Al bakalım.
Sayılar.
Tamam, bakacağız bakalım. Sayıları bilmece de oynayacağız.
Bende var.
Neymiş?
E, irik, erik koyayım.
Evet. Aferin.
Ben kazanacağım bence.
Bence ben kazanacağım.
Bende yok. Sende var.
Neymiş? Oku bakalım.
K, L, K, L, B, E, B, kelebek.
Bende var. Evet. <laughs> Az kaldı az. Hadi bakalım.
Kaç tane?
Çok az kaldı. Dört tane kaldı.
Ben de altı, on. Yine sende. Aa, bende var.
Hadi. <laughs>
Irmak.
Vay, çok iyi. Hadi bakalım.
Sansıma.
Şansına.
Es, bebek.
Güzel oku.
B, D, E, D, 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 D.
Bende var.
Hani?
İşte dede. Ver.
Ya.
Ya yok. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Hadi bakalım, sen çekiyorsun. Ben hiç hile yapmıyorum. Ben karıştırıyorum. Hadi kağıtları bükme.
Bakacağım.
Bir tanesini alıyorsun.
Dur, bunu, bunu.
O sayılmaz. Bir tane alıyorsun. Olmaz. Haksızlık olur. Bir tane alıyorsun.
Geliyor. Öykü.
<laughs> İki bende var. Oley.
Ya!
Aman Allah'ım. Hadi bakalım, tombalaya az kaldı.
İki. B, B, O, bo, R, erek, borek. B, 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 O, I, B, E, B, R, erek, börek.
Evet.
Bende yok.
Aferin. Bak bakalım bir ya, hemen yok değil mi?
Bende var.
Evet. Bana çok yaklaştı.
Üç tane.
Bende de iki tane kaldı.
Ya.
Hadi bakalım, şanslı kim?
Ar, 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 mu, ar, armut.
Evet.
Hangisi?
Beraber olduk. Sanırım ben yenileceğim mi ki ya? Ne dedim ya?
Var.
Neymiş?
S, S, I, D, D, E, D, D, M, M, E, D, I, D, N, D, D,
Tamam, güzelce bak harfleri.
D, M, E, N, I, D, N, I.
Evet. Kimde var?
Bende.
Ya senin bir tane kaldı.
<laughs>
Hadi bakalım. Oku bakalım.
Bende yok. A, K, K, K.
Ya güzel.
Ay, B, B, A, B, baba.
Bende var.
Bir, bir.
Bunu kime çıkarsa şampiyon o.
<laughs> Çikolata.
Çikolata mı alacak? Tamam. Ya. <laughs> Hadi oku.
Sen kazandın.
Oku bakalım bir.
Al.
Ne yazıyor?
Oğlum.
Ne yazıyor?
Bende var. Bu, bu, u, bu, u, bu, u, bu, bu, u, ulut, bulut.
Bulutu buldum. Evet, son şeyimiz ne yazıyormuş?
<laughs>
Ben kaybettim.
Tır,
Güzel bak, harflere çok dikkat et.
t, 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 y, ı, ı, tır, t, ı, tır, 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 tır.
Tırtıl.
Ben bakın.
Evet. Ata kazandı. Atayı tebrik ediyoruz Ata. Tebrik ederim.
Şimdi kapatmayacağız, bu oyunu oynayacağız.
Bay bay diyoruz hadi. Bay bay diyoruz, onu da başka videoda hadi. Bay bay diyorsun.
Hadi bay bay. Abone olmayı